Rabbinin huzurunda olduğunu tatman lazım. Şu anda hepimiz Allah'ın huzurunda mıyız? Evet. Allah'ın tecelli etmediği bir yer ve bir an var mıydır? Hayır. Var desen zaten küfre giriyorsun. Kafir ve müşrik oluyorsun. Şu anda hepimiz onun huzurunda mıyız? Evet. Hepimizi görüyor mu? Evet. İşitiyor mu? Evet. Biliyor mu? Evet. Her zerremizi biliyor mu? Evet. Bizi bizden daha iyi biliyor mu? Evet. Bizden kulluk istiyor mu? Abdiyet istiyor mu? Evet. Bizden güzel yapmamızı, birbirimizi sevmemizi istiyor mu? Evet. Birbirimize yardım etmemizi istiyor. Kulluk yolunda, Allah yolunda birbirimize yardım etmemizi istiyor. Yoksa şuna kızdım, buna kızdım. Sen hala şunu bunu görüyorsan sen Allah'ı göremezsin. Sen hala bir sürü şey görüyorsun demektir. Bundan kurtulman gerekir. Eğer bizimle beraber yürüyecekseniz sizin Rabbinizi görmeniz lazım. Nerede? Burada. Öyle bir yere gitmeden. Sana senden daha yakın değil midir? Seni çepeçevre ihata etmemiş midir? Allah öyle söylemiyor mu? Niye görmüyorsun? Niye körsün? Niye onu işitmiyorsun? Onu sana konuşmadığı bir an mı var? Sana vahyetmediği bir an mı var? Her şeyden, her yerden, her şey üzerinde sana vahyediyor. Sana bir şey söylüyor. Ama bir şeyleri görmekten onu göremiyorsun. Nefsini tez tezkiye ediyor, seni temizliyor, seni yüceltiyor, seni diriltiyor, seni istiyor, seni. Seni kendisi için yaratmış. Her şeyi senin için ama seni kendisi için yaratmış. Ona avdolasın diye yaratmış.